Anne, yemeğimi yiyorum. Bazlama da ne güzel olmuş. Yumurta, salatalık bahçenin. Domates bahçenin. Ef gelmesem. Anne, biliyorsun ben açken ben ben değilim. Ben açken ben ben değilim biliyorsun. Beni çağırma dakikada bir. 2 dakika gel. He, ne var? Ef.
Ne var?
Ha.
Ha bak.
Ha. Anne, onları ver götüreyim.
İşte götür.
Onları da götüreyim.
Götür.
Bunun için mi çağırdın beni?
He.
Tamam, gidip oturabilir miyim şimdi?
Sen diyor küçük olsun al.
Oy, ne kadar güzel o.
Konu, o sepeti Getir içine koy.
Onu Teddy'ye veririm değil mi Teddy? Teddy sana mama. Nene sana mama versin.
Ya Salatalık biz kendi yemiyorsa o da verir.
<laughs> E, sen de ye.
O da için
Bir tanesini çok gördün.
O ta tepsisi bir içine koy.
Anne, o da senin torunun biliyorsun değil mi?
He he he.
O da senin tüylü torunun.
Ama bak bak, iki tane burada olmuş bak.
Hı.
Hadi ver. Şimdi.